Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir pide tarifi vereceğim. Yumuşacık, zahmetsizce yapabileceğiniz güzel, kolay bir tarif olacak. Şöyle yumuşacık, ister dondurucuya atın, isterseniz hemen afiyetle yiyin. Ve hemen tarife geçiyorum. Bir paket mayayı hemen kabıma aktardım. Bugün robotta yapacağım. Yumuşak bir hamur yapacağım. Siz isterseniz çırpıcıyla da yapabilirsiniz veya elle de çırpabilirsiniz. Mayamın üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı da şeker ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra hemen üzerini kapatıyorum. Bir 5 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada diğer malzemelerimi hazırlıyorum. 5 dakika yeterli olacak. 5 dakikanın sonunda hemen şöyle bir karıştırıyorum. Üzerinde gördüğünüz gibi mayalar hemen aktifleşmiş. Biraz karıştırdıktan sonra 2 adet yumurta akını koyuyorum. Siz koymayabilirsiniz arkadaşlar. Aslında yumurta girmiyor içine. Yumurtaların sarıları ziyan olmaması için ben içine aktarıyorum. Siz dilerseniz koymayabilirsiniz. Başka bir şeyde kullanmak isterseniz yumurta akını pidenin içine koymayın. Ve bir kase yoğurt hemen içine koyuyorum. Bu yoğurdu su bardağıyla da ölçebilirsiniz. Malzemeleri malzeme listesine yazacağım. Açıklamalar kısmına mutlaka oradan bakın lütfen. Ve 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve unumu azar azar ekliyorum. Toplamda 1,5 kilo un aldı arkadaşlar. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü bol bir ekmek olacak. Kabarık, yumuşak ve çok doyurucu bir ekmek olacak. Hemen makinamı çalıştırıyorum. Makinem çalışırken o arada ben unumu yavaş yavaş ekliyorum. Dediğim gibi bunu aynı şekilde elde de yapabilirsiniz. Yumuşak bir hamur olacak. Unumu görüntüde gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum. Bu pideyi isterseniz dondurucuda atın, isterseniz hemen yiyin, isterseniz daha az da yapabilirsiniz. Eğer bu miktar bana çok geliyor diyorsanız bir su bardağıyla yapabilirsiniz.
Ölçünüz bir su bardağı su olsun ve bir yumurtanın sarısı üzerine süreceksiniz. Diğer malzemelerinizi de ona göre yarı yarıya düşürün. Şimdi ben robotumu durdurdum. 1,5 kilo un aldı. 1,5 kilo un aldı ve bu şekilde yumuşak oldu. Elimi hafif yağlayarak görüntüde gördüğünüz gibi hafif hafif böyle çırpıyorum. Bu biraz hamurun toparlanmasını sağlıyor. Makine çok iyi yoğurmuyor. Tam dibine kadar yoğurmadığı için böyle elimizde hafif hafif çırpıyoruz. Bu işlemi sadece bir dakika yapıyorum. Çok uzun sürmüyor. Bu kadar yeterli ve üzerine streç film geçirip hemen dinlenmeye alıyorum ve üzerine bir sofra bezini de örtüyorum. Mayalanmasını sağlıyorum. Hamurumuz bu kadar. Çok kolay, çok pratik. Çok da lezzetli oluyor gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi isterseniz çırpıcıyla çırpın, isterseniz elinizle çırpın. Hiç fark etmez. Aynı sonucu elde edeceksiniz. Görüntüde gördüğünüz gibi mayam çok güzel kabardı ve fazlalığıyla taşmış oldu. Hemen hamurumu boşaltıyorum. İsterseniz direkt tepsiye de boşaltabilirsiniz. Şöyle hamur kartıyla biraz toparlıyorum. Ele yapışan ve yapışkan yumuşak bir hamurdur. İki tepsi yapacağım. Tepsimin altına un serpiyorum. Bir tepsim büyük, bir tepsim küçük. Bir büyük bir küçük tepsi çıktı. Bunu 3'e bile bölebilirsiniz. Yani 3 tepsi bile çıkar. Daha ince pideler yapmak istiyorsanız ya da ekmekler yapmak istiyorsanız 3 tepsiye de ayırabilirsiniz. Ben bayağı kalın pideler yaptım. Tepsilerin altına un serptim ve hamurlarımı koydum. Korkmayın, yapışmayacak, hiçbir şey olmayacak. Eğer yapışırsa da spatula ile kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Veya isterseniz tepsinizin altını yağlayabilirsiniz. Çok yağlı olmasını istemediğim için yağlamadım. Un serptim ki biraz pide havasını da versin diye. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde ellerimle şekiller veriyorum. Fırınımı önceden ısıtıyorum.
190 derecelik önceden ısıtılmış fırına atıyorum. Altı üstü pişene kadar çıkarıyorum. Şimdi şekil verdikten sonra 2 adet yumurta sarısını kenara ayırdığımız yumurta sarısının içine 1 yemek kaşığı süt ekledim. Sütle beraber iyice çırptım ve pidemin üzerine sürüyorum. Biraz susam serpiyorum, biraz da çörek otu serpiyorum. Siz hangisini isterseniz onu serpin. İkisi birlikte yakışıyor pideye. Hem renk veriyor hem de pide görünümünü verdiği için o Ramazan'ın o kokusu, o ekmeğin kokusu güzel oluyor. Ve hemen fırına verdim. Her iki tepsimi de bu şekilde pişirdim. Hala çok sıcak, çok elleyemiyorum. Hemen şöyle çıkarıp göstermek istiyorum. Altı bu şekilde arkadaşlar. Unlu olduğuna bakmayın. Yani o şekil olması gerekiyor. Biraz hafif unlu olması gerekiyor. Tam bir sanki taş ocakta pişmiş gibi oldu. Çok lezzetli, çok da güzel oldu. Hemen bir tane pidemi kesiyorum. Onu daha önce çıkardığım için soğumuş oldu. Öncelikle onu kesiyorum. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Yumuşacık oldu, çok güzel oldu, puf puf oldu. Dediğim gibi bu hamurdan isterseniz 3 tepsi pide çıkarabilirsiniz. Normal evdeki mini tepsiler arkadaşlar. Ve şunu da bu hala sıcak olduğu için ona çok dokunmuyorum. Görüntüsü de çok güzel, tadı da çok güzel oldu. Hemen bir tane nasıl poşetleyeceğimi de göstermek istiyorum. Bir tane buzdolabı poşetini alacağım ve içine istediğiniz kadar pidelerden koyun ve ağzını bağlayıp dondurucuya atın. Ama mutlaka pidelerin soğumuş olması gerekiyor. Ekmek de koyunca da aynı şekilde mutlaka soğumuş olması gerekiyor. Buharlı buharlı kesinlikle dolaba koymayın. Bu şekilde hepsini soğuduktan sonra poşetleyeceğim ve dondurucuya atacağım. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim.